Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. En son yüz K güzel bir kazanç elde etmiştik. Oradan kendime kasa çıkarttım tekrardan. on bin gibi. Şimdi yine e, spin atmadım. Satın alma yaptım. Süper ya. Süper ya. <clears throat> Spin atınca ben kazanamıyorum. Niye bilmiyorum ama satın alma benim daha çok işime yarıyor. Eğer buradan da güzel bir kazanç elde edersek kırk elli bin gibi çıkmayı düşünüyorum. E, kasalara girmeden önce zaten kendime bir hedef belirledim. O hedef sonunda e, çıkarım. Çok da zorlamamaya gerek. dört. Hadi oğlum. üç. Hiçbir şey kazandırmadı. Hiçbir şey kazandırmadı ya. Evet. Hadi patlasın bombalar. Evet. altı yüz. Yok ya, bu bundan bir şey çıkmadı. Bu sefer olmadı artık. yüz K olan. Evet be. Tam dedi ya, bu ne zaman desem olmadı diye tam o zaman oluyor. Sürekli de olmadı demek istemiyorum. Yoksa bu sefer tutmaz yani. Evet, yine yeşil. Yeşil bombalar patlıyor. Hadi oğlum. Seviye ikiye geldik ama iki tane kaldı. Çok bir şey kazandırmadı ya. on birdi zaten başladığımızda. Yani şimdi on iki on üç falan olacak max. Neyse, yani kötünün iyisi yani. En azından e, girmiş olduğumuz kasa yine tekrar aynı, aynı yere gelmiş olduk. Herhangi bir kaybımız yok. Bu arada geceleri daha çok deniyorum oynamayı. Siz de e, geceleri oynamanızı tavsiye ederim. Ben genelde kazançlarımı gece elde ediyorum. Gündüz oynamayı çok tercih etmiyorum. İyi, kötü değil. Kötü değil. on üç buçuk. Buradan devam. Zaten dediğim gibi kırk elli olsa çıkacağım. Çok da uzatmanın bir anlamı yok. Bu şekilde spin atınca yoruluyorum ya. Üşengeç bir insanım. En azından böyle oynamak daha mantıklı. Evet, süper süper. Giden geliyor, giden geliyor, giden geliyor. Sonra güzel de şansım varsa vurgun yapıp çıkıyoruz. Mesela diyelim benim bakiyem yüksek olduğu için yüz oynuyorum. yüz bahis yani. Siz mesela bunu yirmi elli gibi oynayabilirsiniz. O yüzden biraz rahat oynuyorum.
Zaten bunda taktik maktik e, bu şekilde ben e, iki katı taktiği, karakök taktiği vesaire. Süper, süper. Free spin geldi. altı tane. Bu sefer daha çok umutluyum. Kasa ona düşmeden on ikideyken gelmesi çok iyi oldu. Bir on beş yirmi olursa eğer şimdi kasamız katlayacağız gibi gözüküyor. Son üç. Hadi. Hadi. Hadi oğlum ya. Son iki. bir. dört tane daha. Yine geçen gibi oldu. Geçen gibi oldu. Süper. Süper. dört tane daha kazandık. Süper. Hadi. Arkadaşlar bu şekilde. Siteleri zaten ben aşağıda bırakacağım. Kullanmış olduğum siteleri. Güvenilir olanları. Rahatlıkla üye olup kullanabilirsiniz. Geçen videoda bahsettim. Güzel. Güzel. İşte bu. İşte bu. Geçen videomda bahsettim zaten. Ee, oynamak zevkli. Kazanmak zevkli. Ama çekemedikten sonra bir işe yaramıyor. Güzel. Süpersin ya. Süpersin kankam ya. Süpersin. on iki bin yedi yüz. Kasamız oldu yirmi beş. Süper oldu şimdi. Daha iki tane daha spinimiz var. Hadi oğlum. Hadi. on üç bin sekiz yüz. Güzel. Güzel. Süper. Süper. Ama sola gitmesi değil de böyle çapraz gitseydi eğer daha güzel olurdu. Bu sefer boş. Bu sefer süper. Yine var. Yine var. Ben buradayım diyor. Ben buradayım diyor. Evet, güzel. Güzel. Tam istediğim gibi. Tam istediğim gibi. on yedi bin liramızı da aldık buradan. Kasamız şimdi yirmi sekiz bin dokuz yüz yetmiş oldu. İnternet yavaş mı? Niye böyle ya? altmış bir. Trabzonlu takipçilerime gelsin bu. kırk lira geldi. Çok değil gelmedi.
Bu da hadi. Evet arkadaşlar, biraz internette yavaşlık var büyük ihtimal. O yüzden biraz yavaş denk düşüyor. Şimdi tekrar devam ediyoruz. Bu şekilde. Eğer e, geçenki videomda yüzde hatırlıyorsanız. Bakayım kayıttayız değil mi? Aynen, tamam, kayıttayız. Geçenki videoda yüzde oynuyordum. Süpersin ya. Yine süper. Ama bu sefer bir şey yapmadım. Yüzde oynarken e, iki yüz çektikten sonra iki defa e, ücretsiz free spin kazandım. O yüzden tekrardan yüz olmazsa bakiyede yükseldiği için iki yüze çekebilirim. Ya da iki yüz elliye. Bu şekilde yarım e, düşürüp e, iki katına çıkartabilirsiniz girmiş olduğunuz bahisi. Dediğim gibi zorlanacak şekilde oyunlara girmeyin. E, zevk amaçlı oynayın oynayacaksanız da her zaman. Tabii ki herkesin paraya bir ihtiyacı oluyor. E, benim de vardı. E, bu şekilde biraz kazanç elde ettikten sonra taktik vesaire analiz yapmaya başladım. Bu arada rulet vesaire de oynuyorum. Ee, eğer rulet, e, kasa vesaire vermek isterseniz yardımcı olmak isterim. Analizlerim şu anlık var. Ee, daha çok geliştirip yani en az kayıp yaşayabilecek şekilde oynamak istiyorum. Hatta bunlarda yüzde yüz kazanç diye bir şey yoktur. Eğer e, var diyenler de kesinlikle yalan söylüyordur. Bilginiz olsun. İnanmayın yani hiçbir şekilde. Ee, ben de diyorum hani kazanç elde ediyorum. Ama kayıplarım da oluyor tabii ki. Slotların zaten ee, biraz daha şans oranı daha yüksek. Şansın varsa şey yapıyordur. Bu arada konuşuyoruz da Bakiye'nin anası sikildi ya. Bakiye'nin anası sikildi cidden ha. Vallahi billahi. Ne zaman gelecek doğru düzgün? Ücretsiz free spin gelecek ya da iki yüze çekeceğim şu bakiyeyi. Hadi oğlum ya. Ücretsiz free spin. Söyleyince geliyordu bak, şimdi gelmiyor. Demek ki çok söyledim. Şimdi şu bakiyeyi, şu girmiş olduğum bahisi iki yüze çekeceğim. Evet, son anda geldi. Bir şeyler var mı? Yok. Yok. iki yüze çektim. Tekrardan bir yüzle atacağım. Satın alma yaptım. Evet, geçen iki yüz çok şanslı gelmişti. Bu sefer de iki yüz inşallah şansı gelecek. Evet, iki yüz inşallah bu sefer de şansı gelecek.
Uh. Cidden uykum geldi ya. Gece güzel oluyor da İnsanın uykusu geliyor çok geç. Yatınca vesaire alışınca bir daha insan erken uyuyamıyor da. Kasamız şu an yirmi beş, yirmi dört. Bir, yani kendime bir hedef belirledim. yirmiye kadar en fazla düşer. E yirmide çıkarım. Ya da güzel bir vurgun yapıp buradan sıçrar kasa. Şimdi bekliyoruz. Boş geliyor. Oynadığım slot oyunlarını ben size yazarım. Onlarda ee, birkaç tane var böyle slot. Süper be, geldi ya. Bak yine iki yüz. Yine free spin geldi. Süper. altı tane geldi. Yine eğer bomba seviyesini iki üç yaparsak üçte çok güzel oluyor mavide. Güzel bir kazanç o zaman elde ederiz. Evet. iki, evet. Evet. Süper ya. Süper ya. ikideyken gelmesi güzel oldu. Şimdi hadi. Hadi bir tane var. Ah siktir. Ah siktir. Hadi oğlum bu sefer. iki tane gel. Gel iki tane. Gel. Gel. Süpersin ya. Süpersin ya. üç oldu ya. üç. Seviye üç oldu. altı tane free spin var. Spin atacağız şimdi. Süper. Bomba var ama yaramadı bu sefer. Evet, altı tane kaldı. Geleceğine inanıyorum. Süper oldu bu. Süper oldu. üç tane yani süper oldu. Seviye, bomba seviyesi acaba dört oldu. Mor. Mor bomba işte. Şimdi arkadaşlar güzel bir kazanç elde edeceğimizi anlıyoruz. Şimdi altı tane çok iyi gelirse eğer geldi. Geldi. İşte böyle. İşte böyle. Hadi oğlum. Bu boş geldi. Hadi oğlum. Süper. Yine varsın ya. Yine varsın ya. Patlat. Al sana bombe. Süper. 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 altmış bin lira. Çok güzel koydu. Yine çok güzel koydu. Bakalım daha üç tane daha var. Al sana bombe. Süper. Güzel. beş bin lira da burada. altmış sekiz. Evet. Of, kırmızı. Kırmızı çok iyi oldu. Kayıttayız. Süper. Süper. Hadi oğlum patlat. Süper. üç bin dört yüz yaptı. yetmiş bin lira ya. Yine yüz bin lira gördük. Güzel kazanç elde ediyorum bu sıralar. Çok güzel oldu. Çok temiz oldu ya. Çok temiz oldu.
Evet arkadaşlar. Hadi bir tane daha güzel gel. Güzel gel, yine varsın. Yine varsın ya. Süper. Süper oldu bu. Evet arkadaşlar, son son kazancı da buradan elde ettikten sonra yetmiş yedi, süper, yetmiş yedi bin dokuz yüz altmış, çok güzel kazanç elde ettik. yüz milyar oldu kasamız. Süper oldu ya. Çok sevinçliyim ya. Süper oldu. Süper oldu. Yine bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. Takipte kalın. Buraya kadar arkadaşlar güzel geldik. Ee, düz yüz milyar olunca çıkacağım. yüz yetmiş de harcayayım. iki yüz elli oldu. Son elli kaldı. elliyi de şöyle tek bir spin atmayla giderse eğer öyle gitsin. Ondan sonra dağıtacağım. Ee, yine aynı şekilde on kişiye bin liradan yardımcı olacağım. doksan bin lira da bana kalacak. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.